Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte e, A site'dan B site'a nasıl ok gönderilir bunu göstereceğim. Öncelikle e, diyelim ki siz A'dasınız. E, takımınız ve rakipler B'de. Takımınıza info vermeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Tam buraya geçiyorsunuz. Pardon.
Şurası.
Tam buraya geçiyorsunuz. Sonra oku alıyorsunuz. İki sekme, pardon bir sekme yapıyorsunuz. Oku tam buranın kenarına ayarlıyorsunuz ve fullüyorsunuz. Ondan sonra gönderiyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Gördüğünüz gibi buradan B, B'nin içine direkt B site'e yani direkt giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, umarım bu taktik işinize yaramıştır. Eğer taktik işinize yararsa like atıp abone olmayı unutmayın. Yaramazsa da dislike atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.